Yok mu hacı hani çakalı var ya orada.
Merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Aykut Amcanız.
Parayı şey yapıyor.
Yine bir P U B G Mobile videosuyla, videosuyla görüşüyoruz.
Ol.
İyi seyirler. Hadi be bakalım ya. O benimki yankı mı yapıyor?
Ay. Abi sesim geliyor mu?
Geliyor. Al oraya al al.
Seste yankı var mı?
Yankı modunu aç.
Hayır be. Yok baba yok.
Seste yankı yok değil mi?
Şu an yok yani.
Yok yok.
Nerede?
Ta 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 ta. Ananı avradı.
Olduğu zaman zaten biliyorsun.
Oldu zaman söyle.
Allah.
Arkandayım.
Gördük baba. Abi
Oğlum adam şurada vuramıyorum ya. Lanet olsun be. Allah belanı vermeye.
Ver şu uziyi.
Oğlum her yerde bir adam var gibi. Siz neredesiniz? Öldünüz mü lan yine?
Yok lan hayattayız da nerede olduğumuz belli değil.
Bizi kendinden karıştı ya.
Aha, adamlar geldi.
Dolaşıyoruz lan.
Aa!
Evet, adaya ilk veda eden Taki.
Nereden çıktı lan? Evet.
Baba geliyorlar. Sağdan soldan her yerden geliyorlar. Gel pis pis pis. Gel pis pis pis. Alın lan size bomba. Çakallara bak. Hayır ya geldi galiba.
Ayak sesi var baba.
Gelecek şimdi adam.
Ay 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 ay. Anam. Allah puh. Öldürdü beni ya. Ulan bir sağdan I S O. İkinci elenen kişi benim. Babana rahmet.
Aa!
Acaba vurma onu, öldür onu.
I S O adam var mı burada oğlum?
Granus'ta mı? Yok yok.
Benim oyun inen. O ne lan, kafam acıdı.
Ben de veda ettim adaya.
Adaya son veda eden kişi yine kuzen.
A C baba lan son.
Oğlum nasıl? Riv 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 riv. Uy.
Oğlum Granut attı lan, ne alaka?
Senin de işte Granus'tasın hep, hep beraber.
Burada mısınız? Tamam.
<clears throat> Ekip burada, ekip burada.
Ne vuruyor ki burada?
Bas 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 bas. Düştü bas. Lan bu ne? İşte buraları emcüklemiş hep.
Nasıl?
<laughs> Yapma bunu, yapma bunu. Tan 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 tan.
Aa burada.
Ne oldu?
Niye olduysa? Hadi baba yapabilirsin. <laughs> Ne oldu lan?
Hiç.
Hmm. <laughs> Niye böyle gülüyorsun? Bir şeylik var.
Lazer ister misin çocuk adam?
Yok kuzenim. Aa, buldum. Allah razı olsun.
I got supplies. I got supplies.
Biri sihirli lambayı çağırmış. Alaaddin'i mi çağırıyor? Ne dedi lan o?
Aynen. Demek ki, demek ki yukarıyı boşalttılar abi.
Tertemiz <laughs> yaptılar yukarıyı. Böyle biz varken hiçbir şey yapamadılar. İso bunları sen mi öldürdün lan? Burada iki tane bu leş var.
Birini aldım ben.
Hala oradaki yukarıdaki koordinasyonu sağlayamadık ama.
Olur olur o da. Aynen.
Aynen.
Orada bir şey yapamıyoruz.
Bir ayarlayamadık bir türlü.
Baba neredesiniz? Hadi binip gidelim ya.
Şey yapamıyor abi. De inemiyoruz ya.
Araç var şurada, alın.
Usta şoförümüz İso'ya bırakmamız lazım aracı.
Ha, bırak bana.
Ver bana derken almadık yani. Araç şurada bir yerde. Şu gidip alman lazım.
Marked a location.
Tamam.
Marked a location.
Ha, tamam gidiyorum ben.
Şoför sensen abi. Neyse dur hadi ben getireyim sana.
Marked a location.
Gidiyorum ben.
Ben de geliyorum. Hadi kim yetişecek?
Kask var mı abi ya?
Şimdi mi söylüyorum Saki?
Oğlum Saki bir değil mi lan? Ben...
Kaf- Kafamda kas yok baba.
Baba.
Drop attı karşımıza.
O değil, o değil benimki de bir seviye.
İso sür lan. Baba benim kaç? Benimki de bir seviye. Önemli olan bir seviye değil, insanlığı.
Söylemesin.
Baba tertemiz.
Neyse ben buldum. Saki gel. Gel burada kal.
Ya ne olmuş?
Abi üçlü drop atmış. Gel gel gel.
Ya, ya.
Gel bırak.
Ya git git tamam git git. Beni bırak beni bırak. Git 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 git. Bas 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 bas.
Beni bırak diyor. <laughs> Arabaya yerleşiyor abi. Çok iyi ya. Bas bas İso, adamlar orada. Gördüm. Yani gördüm derken şaka yaptım da.
Adam var mı?
Nerede lan?
Yok la yok, şu an görmedim daha. De illaki vardır yani. Yok, sal bizi, sal bizi.
Var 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 adam var var.
Var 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 var.
Devam ki.
Var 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 adam var.
Oğlum o nasıl bir şey?
Oğlum adamların ayağına gittim seni ya.
Sen mi bayıldın lan? Baba.
Çakal ne oldu lan?
A C solda var.
Arkadan tutuyorlar arka arka arkadan.
Tamam İso onu da aldık.
Ne oldu lan?
A-
Gel buraya geç.
İyi Allah'tan kask kim, kim yoktu ya.
Kim? Sürünen kim? Bu kim lan? Ha, dur dur.
<laughs> Kimmiş lan o?
Riv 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 de riv riv riv.
Yapma.
Güzelmiş abi, adamı yatırmışlar buraya.
Thank you.
Oğlum biz...
Thank you.
Adam geliyor.
<laughs> Nerede?
Nereden geliyor abi?
Arkadan. Şu büyük taş var ya. Onun arkasında adam var ha.
Tamam baba, bakarız.
Bize tam uzak uzak uzaktan bir yerden denediler çünkü.
Aa aynen aynen aynen. Botmuş ama ya.
Ne? Amca bir konum attı.
Bot bot.
Aa. Yürüdü.
Yo, eve gidiyor lan.
Marked a location. Marked a location.
Ha burada.
Tamam dur şimdi.
Dropları aldınız mı?
Baba hiç bu droplara bakmaya fırsat bulamadık ki.
Vallahi ben bir tanesine bakabildim.
Ben hiçbirine bakamadım.
Abi Saki ya almış kaçmış direkt. Biz burada adamlarla çatışıyoruz.
Yok abi ben birine bakabildim.
Biz burada adamlarla çatışıyoruz. Saki gitmiş almış kaçmış direkt.
Lan.
Altı istiyor mu Aykut?
Yok kuzenim, altı var.
Tamam abi.
Dört atayım o zaman, al.
Enemies ahead.
Adam düştü, adam adam.
Enemies ahead.
Oğlum lazerimi kim aldı lan?
Lan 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 Saki'ye doğru, Saki'ye doğru çabuk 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 Saki'ye doğru.
I got supplies.
Burada abi.
Ahead.
Lan lazerimi kim aldı? Aa buradaymış.
Nerede Saki?
Saki.
Şuraya yere düştü bak.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Amca biraz, ha, biraz daha sollu gidelim.
Baba biraz droplara baktınız değil mi? Emin misiniz?
Soldan açılmış oldu. Aynen aynen aynen. Aşağıda aşağıda. Bakılmış amca. Yine de sen bir bak, belki işine yarar bir şey çıkar.
Çıktı valla. Bir parçacık aldık. Anahtara benzeyen bir şey var orada.
Abi adam düştü buraya.
Nerede?
Oğlum.
Help.
Ya, ya nasıl?
Tamam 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 tamam.
Gördün mü?
Yine mi kuzen seni? Ben baydım onu.
Tamam tamam amca aldı amca aldı. Amca aldı, geliyorum.
İsmail arkandayım.
Oğlum o arkadakiler nerede? El bombası geldi. Sen mi attın İso?
Ben attım ben ben.
Saki sen bırak, Saki sen bırak, sen
Bir tane de kit atıver
Aynen.
sen bak.
ya sana zahmet.
Yok yok geldim abi. Ne vereyim?
Kit kit.
Thank you. Thank you.
Thank you. O öldü mü? O bana gelmedi bak daha.
Yok baygın o da.
Çatıdaydı en son.
Ya senin tövbe estağfurullah. Force şey gibi.
İso tam burada.
Marked a location. Marked a location.
Aha biri daha iniyor. Anam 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 kör oldum lan.
Oğlum adam indi lan.
He.
Anasını avradını.
Yine aynı yerde.
Yemin ediyorum.
Yine aynı yerde.
Bir doksan var diye. Abi arkadaş bu nasıl bir oyun ya?
Adamlar kaçıyor. Şuradaydılar, atladı.
Marked a location. Marked a location.
Oo, Delikanlıya bak sen delikanlıya. Neredesin lan? Arkadan atladılar, arkadan atladılar.
Biri önümde, biri, biri, biri önümde.
Onu yine baydım. O tepede, biri tepede, biri aşk arkada. Baygın vermeyin, ben arabayı getiriyorum. Ya da boş ver. Aa, bitti mi İso?
Yo. Diğeri nerede?
Aşağıda. Arkaya atladı. O onu kurtarmaya mı gidiyor? Ne yapıyor?
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Biri şurada lan.
Aa evet evet orada geziniyor. Şurada.
Marked a location.
Tamam.
Help!
Tamam bunu vurdum.
Seni kim vurdu?
Lan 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 şurada biri de.
A C burada. Oho.
Düşman görüldü.
A, a.
Don't give up.
Ya geri zeka. Ah ah ah.
Ah be.
Help!
Arkadan geldi lan. Oo. Drop'un orada İso.
Atla atla.
Help!
Drop. Aa sen burada.
Ah be, kuzeni de vurdular ya.
Seni nereden vurdular lan?
Aşağı atla.
İso git bizi kurtar.
Saki bence hiç adamları oynama abi. Hani
İso burada burada.
Marked a location.
yani almayabilirsen iyi olur.
Aa biri geldi zaten yanımıza lan. İso gel, gelme gelme, adam geldi. Roseli bilmem ne çocuk.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
İso İso.
Aa donma bilgisayar donma. Donma ananı avradını bilgisayar
Awesome.
Oynama dedik Saki sana.
gibi ya.
Oynama dedik ya. Sana oynama diyoruz ya.
Bende araba yoktu ki abi. Ben sizi nerede kaldıracağım?
Araba vardı oğlum şurada. De o da adamların içinde. Doğru diyorsun. Tamam. Olur.
Adamların önündeydi araba. Ben nasıl gideyim oraya?
Evet. Çok tatlı.
Bilgisayar dondu. Bilgisayar donmasa ben alıyordum adamı zaten.
Adamsın. O neden benim kamera mı donmuş lan?